Şimdi kardeşim hatırlarsanız bunlar özelleştirmeye başladığı zaman bu arkadaşlar ne yaptığını bilmiyor. Türkiye'nin gelir kaynaklarını satacaklar. Yani devletin, kamunun gelir kaynaklarını satacaklar. Ondan sonra da mesela memura maaş verecek, işçiye maaş verecek, askere maaş verecek, yatırımlar yapacak. Hülasa devletin gideri olacak. Bunları karşılamak için de millete basacaklar vergiyi. Bunun dışında bir şansınız yok. Ey millet kafanıza akıl koyun. Millet de bana bakıyordu, sırıtıyor aşağıdan yukarı. Sinirden ben de kendi kendimi yiyordum. Ya ben Türkçe konuşuyorum. Şimdi bu oluyor. Bunu yapmaya mecbur. Gene az vuruyor. Biraz daha fazla vurması lazım bu vergiler. Başka çıkar yolu yok. Yani petrol düşecek, havanı alırsın. Düşse ne masrafını nereden karşılayacak? Değil mi? Tabii mecbur. Başka gelir kaynağı kalmamış diyoruz efendim.